Evet, tekrardan selamlar arkadaşlar. Ee, yine Wild Rift zaten arka arkaya çekiyorum. Saat sıfır kırk sıfır gibi. Bu videolarda günlük olarak herhalde arka arkaya gelecektir. Böyle stoklama kası da var ya, çok güzel işime yarıyor ha. Artık umarım bu set videosunu çekebilirim. Stoklamak diyorum da bütün altı maç girdim, sadece üç tanesi video olacak. Öyle bir şey. Neyse. Karşımızda Garen var. Yine geçenki set videomdaki gibi. Tabi atmadım ama. Yine Garen var. Hadi bakalım. Tekrardan bir nasıl oynanış falan filan yapılır göstereyim. Ama yenilmez oynuyor. Bu böyle bir fark var. Ee, bu adam yenilmez oynuyorsa sıkıntı. Yani yenilmez olursa birazcık ben daha kaybediyorum lane'de. Ben hortlağımı alıyorum ya. Adam hiçbir şey almıyor. A D M A D alıyor. Ben late game için bir şey alıyorum işte. Öyle de düşünebilirim. Öldün. Aa, iki seviye oldu bak. Bala bak. Ölmem ki. Dümdüz yürüyeceğim. Şöyle hortlak alacağım arada yoldan. Saçma hiçbir türlü atmayacağım. Obo, o hasar ne? Hiç beklemiyorum lan. Ben Poppy'yi bilmiyorum ki arkadaşlar yani. Bu da yeni gelen karakterlerden olduğu için böyle bir hasar beklemiyorum lan. Tek attı bir an. O kritik mi vurdu, ben mi yanlış gördüm? Yani. Tamam, bundan sonra biliyorum. Neyse, sıkıntı değil ya, hiçbir şey. Bir şey olmaz. Çok fazla yani minyon kaybetmedim. O yüzden N T. Rahatız. Yani ben cimrilik yaptım ama yani ben nereden bileyim bu karakterin öyle olduğunu. Şöyle kule altına gelsin. Kule altında daha kolay minyon keserim. Sen hortlak ver bana. Bu şu an çok güzel ya. Adam bana hortlak verip verip duracak. Uuu, çok güzel yerde durdu lane. Gerçekten müthiş yerde durdu. Tabii benim jungle'ım gelmeyecek ama yine de adam oyunda oynasın. Sadece son vuruş yapıyorum. Tık tık. Zaten son vuruş size nerede yapmanız gerektiğini gösteriyor oyun. Öyle bir kolaylık sağlıyor. Tık, bitti. Tamam. Dalgayı büyüteceğiz. Tık, seni de aldım. Bot lane biraz kaybediyor gibi. Neyse. Garen base attı. Hiç umurumda değil.
Bu dalgayı büyütüp şu an kule altına atmam lazım diye düşünüyorum. Bendeki tek problem bu lane'deki minyon şeylerini çok fazla anlayamıyorum. Şu an kule altına attım. Tabi burada şöyle bir sıkıntı var. Ee, buradan buraya yürümek yani zaten on saniyede falan varıyorsun. Gerçek rolde buradan oraya kadar yürümek bir dakikanı falan aldığı için. Oradaki şeylerle buradaki şeyler çoğunlukla aynı değil çünkü. Baksana abicim, geldim bile yine. Şu an bilgisayardaki LoL'de olsaydık ben daha şuradaki kuledeydim, iç kuledeydim. Neyse lane yine bana gelecek. Çok iyi. Kulede görünsün, tamam, başka da bir şey istemiyorum. O da zırh almıştır, evet. Ben bir de yanında Yakut kristal aldım. Ve şu an ben her türlü daha iyiyim. Şurada alıp duralım işte. Ya Garen kayıp, onun bilgisini verelim. Mide falan gidebilir belki. Ama şu an Garen'in kayıp olması da çok saçma ha. Adam benim şu an minyonlardan bayağı kaybetti. Nereye gitti yani? Base attıysa çok saçma. Burayı biraz temizlemek lazım galiba. Şu büyük minyonu alayım. Biraz fazla oldular çünkü benim minyonların ölmesini istiyorum tabii ki ama. Adam şey kaybetsin diyor ama Garen A F K mı, ne oldu? Ya da ki, şey kendi takım arkadaşının jungle'ını falan mı dönüyor? Tık. Tık. Hadi bakalım. Ya şu an Garen'in maçı bitti ya. Hani buradaki şeyi mi alıyor diyeceğim, yok. O da yok. Garen A F K. Neyse bilmiyorum yani. Garanti olsun diye ara dondurmaya devam ediyor ama buradaymış. Yok artık kendi takım arkadaşının ormanı dönmüş olamaz. Yok dönmemiş. Fiyat olarak şey değil. Şu an seviye farkında değil galiba seviye. Oo, bo. Ama ya W'suna sokayım senin ya. O W'den aldığı shield kurtardı şu an götünü. Ve pasifi de şu an daha çok şey yaptı, neyse. Kesebilirdim aslında ama yani orada W kalkanı geldi ya. Neyse yürüyelim.
Yani beşe beş maç. beşe altı. Tamam, altıya altı. altıya yedi tamam. Sıkıntı değil. yediye yedi bak. <laughs> Minyonları burada tutuyorum. Bana vursunlar minyonlar. Önemli değil. Şu an geri bıraktım çünkü artık şey yapabilirler. Gidin minyonlar. Bunları alın. Ve yine lane'i donduruyorum. Garen olabildiğince minyon kaybetsin. Tek isteğim bu. Şuradaki altınları da alalım. Garen zaten benden önce bitiremez şeyi. Çelik yüreği. Zaten çelik yürek almıyor. A D ile ne alacak ki bu? Şey mi alacak? Omurga kralı acaba? Hiç fikrim yok ne alacağını ha. A D aldı da. Bunu mu alıyor acaba? Tek başına almaz ya. Bir dakika. Onu alıp almadığını şimdi bakacağız. Yok, almıyor, tamam. Bu arada bizim jungle'ımız Teemo ha. Çok garip değil mi? Bu gözler daha neler görecek? Burada bir fight var. Yuumi tek başına. Oraya alırlar lan bizimkileri. Güzel kapatırlarsa alırlar. Varus Varus kesmesi lazım şu an orayı. Ha? Evet, şu an bizimkiler oraya her türlü kazanması lazım. Bak dedim. Güzel kapattık böyle. Çelik yürek, çelik yürek diyorum ya. Hortlak pençesini ver. Çelik yürek, hortlak pençesi. Tamam, aynı şey benim için. İkisi de can veriyor. Sen beni kesemezsin bro. Karşındaki benim neden böyle aptal lan? Attı W'ye bak. Oo, güzel doştu. Aba tamam tamam. Flash'ımı açacağım artık. Böyle bir saygısızlık yapmayacağım. Yok, onu da ölmeyeceğim. Tutuştur bittikten sonra rek alıyorum. Çünkü tutuşturdayken abo ne yapıyorsun lan? Tamam Beyzat. Okey, sıkıntı değil. Beyzat'ı şöyle küremi alıp geliyorum. Şuradan ee, seni de alıp koşalım oraya. Yasuo kardeşim gelmesin de olur be. Yasuo şuna girmemiz lazım. Yasuo gel. Ama Yasuo.
Yasuo yani. Mesela ölmem ölmem. Değil mi? Öldüm. Uf, ölmedim. Burada güzel oynuyorum ha. Teemo gel gel. Kestik bunları, kestik kestik kestik. Vur oğlum. Aferin. Tık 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 tık. Yine WhatsApp mesaj. Şunu daha kaç. Şu an hiç uğraşma. Yine WhatsApp mesaj. Sonradan bakacağım. Şu an bakamam. Videodayım. Şimdi koş bakalım. Blue'yu ben almayacağım. Blue zaten benim ne sikime. Yani tamam. Yeteneklerim daha az gelecek ama. Yok yani, gerek yok. Sen gel çelik yürek ver ya bana. Keşke versen. Böyle öleceğiz. Yine lane döndürmek falan filan. Kapım çaldı.
Rakip takım büyülü grubu orta koridorda çağırdı.
Oha, vurduğum hasara bak. He öyle. Onu kestiğim için rahatım. Ama bana da bu kadar kişi gelmeyin be. Ben size ne yaptım ki? <laughs> Ben mi çok ilerideydim acaba? Fark etmeden. Kulem de var ya. Galiba ilerideyim. Of, çok güzel. Yuumi ben oynarsa kazanabiliriz bence. Hmm. Benim W kaç vuruyor şu an? altı yüz sekiz. Aba yanlışlıkla dokundum. Neyse, sıkıntı olmaz.
Mükemmel.
Tamam, flash'ını aldım.
Bu kadar vursun anca Lux. Devam yok. Oğlum bu kuleme nasıl benim bu kadar vurabiliyorlar ya? Kafayı yersin. Bizim jungle yok mu ya? Ben gerçekten jungle hiç hissetmiyorum, görmüyorum. Hadi. Geldim. Havaya kaldır onu. Valla bizim jungle yok ya. Biz jungle'sız oynuyoruz bu şeyi, maçı. Yani Teemo fightlar gelmiyor ki. Keser mi? O ölüyor lan. Oha. Ama yani işte bunlar biz varken yapsan keşke. Bak görüyorsun sonra gidiyorsun Zed'e öldün işte. Biz varken bunları yapsan neler yapacağız neler. Benim Yuumi'de nasıl farmım var? <laughs> Hayır yani minyon kesemiyorum ki ya. Adamlar direkt bana yapışıyor böyle üstüme. Kulesini de alamadım daha. Ben bu lane'e gittim direkt herkes yapışıyor üstüme böyle. Oh, şurada rahat rahat farmlanmak istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Bırakın farm yapayım. Şimdi bu Garen'de olacak ya. Garen'de şey direkt üstüme koşar benim. Poppy. Ama yine de alıp yetişirim. Güzel vururum herhalde. Altı gitmeler daha mantıklı olur. Heh, aynen öyle. Tabii ki de yani sen altı gitmen daha mantıklı olmaz tabii ama. Hı, böyle hadi abiciğim. Böyle vura vura baya baya. Mid'e gitmemiz lazım oğlum. Ne işin var burada Yasuo? Mid'e gitmemiz lazım. Yasuo burada ne ya? Ne oluyor lan? Oh, Olaf var ya. Olaf, Olaf. Bir şey diyeyim mi? Hallettik burayı ya. Teemo. Teemo ölme yeter. Koşmak istiyorum artık ama. Yok yok baron yok. Yok, abartın. Yok popişim. Kesemezsin lan bizi. O kadar da değil.
Güzel vuruyor ha yalan yok. Gumayushi. Draven görünce direkt aklıma Gumayushi geliyor. Yani boş boşuna flash'ım gitti ya, sonra değil mi ya? Bence değil mi? O zaten öleceksin sen şimdi birazdan. Teemo gelse Teemo ile birlikte oynamamız lazım. Kankası ne oluyor lan orada? W. Ya susturunu gerçekten hani böyle var ya, şu karakteri sikesim var gerçekten şöyle. Şu Garen karakteri yanımda olsa şöyle bir tokat vursam böyle ama böyle bağlı duracak ha. O bana karşılık vermeyecek. Böyle bağlı duracak. Ben böyle sağdan bir tane şap, soldan bir tane şap vuracağım. O susturunun götüne sokayım ben seni. Orada gitti. bin üç yüz gibi bal gibi hasar. Şu an bok gibi oynuyorum ya. Gerçekten. Gece saat bir tabii ama. Ölür mü lan o? Ölürse çok gülerim ha. Erik var ama değil mi? <laughs> Yine de erik yemesine rağmen öldü. Bu işler gitti. Bu maçı biz nasıl hala kazanamıyoruz be? Ama gerçekten sustur nasıl hocam böyle. Dediğim gibi yanında olacak ama tamamıyla bağlı duracak. Ve hiçbir türlü bana karşılık veremeyecek ha. Garen. Ben şey demiyorum hani terapi zeta demiyorum. Garen'in kendi çarını diyorum yani. Karakterin kendisine diyorum. Beyler ben gelirim oraya, sıkıntı değil. Ben teleport atabilirim. Pop'un yaptığını ben de yapacağım. Ya da gerek yok şu an herhalde. Ben bottan ben çekmeye devam edeyim. Yasuo benim takip ediyor. Ne yapmaya çalışıyor? Yalnız burada görüş yokken buraya girmeyeyim ya. Hı hı, görüş var. Neyse bir de gidelim. Bu Varus da hep tek yakalanıp ölüyor ya. Problem şey Yuumi'de de e, Yuumi diyorum ya. Teemo'da değil. Problem Varus'ta. Bu adam hep tek girip girip yakalanıp ölüyor. Benim item bitiyor ve şu an biz fightlamak zorundayız. Çok kötü bir şey. Ama kazanabiliriz. Geliyorum beyler. Baronlar var artık. Dalmak mantıklı mı? Hadi ben buradaki Draven'ın zındığını tutuyorum. Oha kanka sen... Neyse. Yani karabaltam olmadığı için. Ama ben Draven'ı tuttum yani. Problem bu arada Varus'ta yani hep girip tek tek yakalanıp yakalanıp ölüyor. Bu videoyu koyacağım. Yani emeklerim boşuna gitmesin ya. Gerçekten. Emeklerim boşuna gitmesini istemiyorum. Koyayım. Yani rezil oynasam da koyacağım.
Öylesine videosu işte gelişme gelişiyor. Bu maç tamamıyla Varus yazar bu arada yani. Sen niye hep ortada, hep fark ettiyseniz Varus yakalanıp ölüyor yani. Niye yakalanıyorsun yarram? Yakalanma işte bir kez. Yine de, de diyorum bu oyun sınıyor böyle. Bilerek böyle kazanmayayım diye şey yapıyor. Neyse siktir et ya şu. Maça bak. Neyse. Öylesine bir videosun zaten. Ben kazandım, şey yaptım, bir önemi yok. Hasarım da yine kötü değil. Skor şeyim falan çok iyi olmayabilir yani. bir beş üç ama yani yine de hasarım falan kötü değil. Ben kaçar. Görüşürüz.